Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun Makarna kanalına hoş geldiniz. Bugün Gamze'nin evini pespembe yapıyoruz. Ve birkaç tane eşya aldım. Mesela benim biliyorsunuz burada bir tane pembe halım var.
Takıldı.
Tamam, sıkıntı yok. Gamze şimdiden bize beddua okumaya başladı arkadaşlar galiba, ben öyle düşünüyorum.
Ya.
Burada bir tane pembe halım vardı. Bunu götürüyoruz çünkü her şeyi pembe yapacağız yani. Sürekli hepsini pembeyi dışarıdan almama gerek yok. Benim evim zaten pembe dolu. Ve arkadaşlar bakın burada benim bir sürü duvar kağıtlarım kalmıştı ve bana duvar kağıdını fazladan vermişlerdi arkadaşlar. Bakın biliyorsunuz benim bilgisayar odamda vardı ya duvar kağıtları. Onlar için fazla fazla bir sürü duvar kağıdım var. Bunların hepsini götürelim. Umarım yeter. Bütün odasını belki kaplayamam ama o zannedecek ki ben duvarına yapıştırıcıyla yapıştırıp duvarını kapladım zannedecek. Ama aslında bunlar çıkabiliyor yani. Statik elektrik de duvarda kalıyor. Ama o bilmediği için çok korkacak. Hiç çıkmayacak zannedecek falan bence. Bence Winx'li tablomu götürelim. Winx'li tablomu da götürüyorum. Çünkü bugün arkadaşımın odası pespembe olacak ve pembeye en çok Winx yakışır diye düşündüm. Arkadaşımın evini kendi evime dönüştürüyorum mu çekiyorum acaba ben şu an? Hiç böyle bir şey çekilmedi olabilir. Şurada pembe boks eldivenleri var. Bunları da götüreyim. Acaba şey sandalyemi de mi götürsem ama fazla olur değil mi? <laughs> Birazcık şöyle aksesuarlarımızdan da yanıma alıyorum. Abartmadan götürüyorum. Yoksa bütün evi gerçekten götüreceğim arkadaşlar yanlışlıkla. Umarım beğenirsin canım arkadaşım. Bu eşyalar seninle beraber kalabilir. Hepsini sana verebilirim. Arkadaşlar bir tane de Barbie hediye etmek istiyorum Gamze. Bakın böyle bir tane kutum vardı benim. İçine Barbie koymalık. Buraya hadi Barbie seçelim. Aa, yılbaşı Barbie'sini vereyim mi? Hatta bunu bu şekilde de götürebilirim. Direkt bunu böyle götüreyim. O zaman let's go. Ama bu pembe değil. O zaman içindeki Barbie'yi alıp buna koyalım. Umarım Gamze çok sevinir arkadaşlar. Çünkü biz yeni bir şarkı çıkarttık ve şarkımızın için hediyemiz. Şarkı hediyesi. <laughs> Hadi gidelim. O zaman birazcık daha ekleyelim. Mesela bunu da, mesela bunu da, mesela da bunu da. Ve mesela da bunu da. Umarım beğenirsin canım arkadaşım. Hadi o zaman artık bunların hepsini arabaya götürelim mi? Bence bayağı biz ne kadar çok şey götürdük. Arkadaşım da pespembe olacak. Burada çok güzel pembe bir biblom vardı arkadaşlar. O yüzden bunu da götürmeyi düşünüyorum. Ama dikkatli olalım kırılmasın çünkü kendisi biraz hassas birisi. Buradaki eşyalara bakar mısınız? Bunların hepsi Gamze'nin evine gidecek. Bence şok olacak. Yani umarım gerçekten şaşırır ve emeğimizin karşılığını alırız ve mutlu olur diye düşünüyorum. O bana hep bu kışkırtma yapsa da ben onu seviyorum.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Getirdiğimiz şeylere bakar mısınız arkadaşlar? İki kız bu kadar şey taşıdık. Umarım güzel olur. Umarım yaptığınıza değer ve umarım Gamze mutlu olur. <laughs> Çünkü çok yoruldum. Nasıl hepsini yerleştireceğiz?
Buraya buraya açalım. Kanka şimdi eşyaları taşımadan önce nereyi pembeye kaplayacağımızı, evin neresini kaplayacağımıza karar verelim. Halıyı bence buraya koyabiliriz çünkü burası hiç pembe değil. Burası çok sade arkadaşlar ve burayı canlandırmamız gerekiyor. O yüzden bence buraya kesinlikle bir duvar kağıdı şart. Umarım Gamze beğenirsin bak. Beğenmezsen seni mahvederim. Bir daha sana hiç güzel bir şey yapmam. Buna çok mutlu olman lazım. Ay, anahtarı dışarıda bırakıyormuşum. Hırsız giriyormuş. Sonra benden gidiyorlarmış. Evet, şimdi evin önceki halini gösterelim mi? Sen şu an bacağım şeffaf ya, gözükmüyor. Oh, gidiyor. Can gidiyor. <laughs> Can gidiyor. Halımızı kaldıralım. Bay bay halıcık. Senden hiç hoşlanmıyorum çünkü çok renksizsin. Buraya harika bir pembe halı getirdim çünkü. O yüzden sana bay bay canım. Seni nereye atalım? Şu kapının oraya doğru atalım ki çöpe atmak kolay olsun. Şimdi halımızı seriyoruz. Kendi evimden getirdim. <laughs> Bakalım nasıl olacak? Bakalım buraya yakışacak mı? Aa, tam oldu.
Aa,
Baksana Gamze. Gamze, bu videoyu gördüğünde anlayacaksın. Senin odana, senin salonuna kesinlikle pembe bir halı gerekiyormuş yani mutlaka. O, bir de bunları geri mi götüreceğiz? <laughs> Aa, çok sıcak. Bence burası artık masasız olsun. Çünkü ben masa istemiyorum. Yani masa istemediğim için masa olmasın. Enerjimi topladım. Aklıma şöyle bir fikir geldi arkadaşlar. Burada bizim böyle pofuduk pofuduk yatak örtülerimiz vardı ya. Bunu ben normalde Gamze'nin yatağını örtecektim. Ama sonra düşündüm ki neden koltuğa sermiyorum? <laughs> Nasıl olur sence? Güzel olur mu?
bence çok güzel olur.
Veya, veya ne yapabiliriz biliyor musun? Bunu böyle üçgen mi koysak? Şöyle dağınık gibi mi koysak? Mesela şu, çünkü neden biliyor musun? Burası pofuduk pofuduk ya, dedim acaba bu nasıl olurdu?
Hı hı.
Bir tanesi oluyor sadece. Azıcık oluyor. <laughs> Her yeri kaplayamıyoruz. Yaptığım örtüyü de koltuğa sarmam yani. <laughs> Bir de yastık kılıflarımız vardı. <laughs> Bunları da birazcık koysak dolar mı acaba? Artık Gamze'nin yatağı, koltukları pembe oldu.
Şöyle gösterelim.
<laughs> Şunu da örtelim.
Çok iyi.
Bir de şöyle pembe bir kumaş var.
Hı.
Normalde arkadaşlar bunu ben ne için almıştım biliyor musunuz? Bundan ben pembe bir elbise dikmek istedim. Ondan sonra kaldı. Dikiş makinesi falan da almadım. Öylece kaldı yani. O yüzden bunu burada kullanacağım. Bence oldu burası koltuğumuz. Tamam arkadaşlar. Sizce duvar kağıtlarına artık geçelim mi? Şurada çok güzel bir tablosu var. Bu tabloyu önce çıkartalım. İnşallah yapışkanlı değildir. Ha, tamam. Çıkartılabilir. Hangisini yapalım sence? Şunu mu yapalım yoksa şunu mu?
Bence o.
Bu mu?
Aynen.
Bunu daha önce kullanmışım arkadaşlar. Bunu daha önce kullandığım için tam olarak yapışmayabilir. Ama yine de deneyeceğim. Olmadı minik minik bantlar koyarsam sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Bunun normalde asla bu şekilde kullanılmaması gerekiyor bu arada. Zaten bence Gamze bunu çöpe atar. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Umarım beğenir ama. Beğenirse kalsın. Beğenmezse de çöpe at. Dur şurada delik açalım da tabloyu da koyalım. Bence daha güzel. Ay çok güzel oldu kanka. Buraya bence kesinlikle böyle bir şey şartmış. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel.
Ben artık bundan sonra iç mimarım arkadaşlar. Acaba bunu bu şekilde kullanacaklar mı? Kullanırlarsa çok onore olurum. Bu zamana kadar hangi arkadaş kendi arkadaşı için böyle bir şey yapmış ya? Tamam, buraya Winx'li tablomu aslında koyabilirdim ama bence Winx'li tablo buraya sığmayabilirdi arkadaşlar. O yüzden yapmayacağım. Bak çok kolay, direkt yapışıyor ama Gamze zannedecek ki ben buraya yapışkanlarla falan yapıştırdım zannedecek. Bence sinirlenecek, bilmiyorum. Belki de mutlu olur. Sizce bu bir kışkırtma mı yoksa güzel bir şey mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce ona kötülük mü yaptım, iyilik mi yaptım? Ay çok güzel oldu kız.
Şöyle gösteriyorum.
Değil mi? Şunun ışığı da yansa bir de buraya böyle ışık verseydi mükemmel olurdu.
Aa,
Bence bayağı beğenecek. Ne dersin sen, şurayı falan da kaplayalım mı simle?
bence yapalım.
O zaman dönüşüm başlasın. Şimdi de sıra bunda. Ama burası çok düz bir yer değil ya. O yüzden bilemedim nasıl yapacağız. Oha, direkt oturdu. Sadece şurayı birazcık düzeltmem lazım. Oraya da boyum yetmiyor ya. <laughs> Çok kötü oldu. Neyse bir şey olmaz. Tamam, oldu bence. Nasıl gözüküyor? Wow. Sadece şu tepeye de yapıştırsak çok iyi olurdu aslında ama.
Wow.
Hadi bakalım Berna. <laughs> Ay harika gözüküyor, baksanıza arkadaşlar. Şimdiden pes pembe. Aa, oluyor oluyor. Üst kısmında birazcık boşluk kaldı ama ondan da bir şey olmaz. Sadece altını düzleştirsen yeter. Aynen. Bence okey. Wow, muhteşem oluyor. Şimdi buradaki parçalarla da şuralara da yapabiliriz. Ay harika oluyor kız. Bayılacaksın. Bakalım şunun içinde bir şey kaldı mı? Bunun içinde bir şey kalmamış. Ay inşallah Gamze gelmeden bitiririm. Ama Gamze bugün gelmeyebilir belki de. Oo, burada daha bir sürü parçamız var. Ama bütün evi yapalım mı sence? Ne diyorsun? Yapalım mı yapmayalım mı?
Bence bilmiyorum, yapalım mı?
Çok uğraşmamız gerekir. Bence evin diğer parçalarını bir yapalım. En son istersek yapabiliriz tabii.
Tamam.
Şunu ne yapsak? Bunu da şöyle mi koysak? Çünkü evine bilmiyorum. Delik açmak çok fazla istemiyorum ama yani kendimden de bir şey katmazsam olmaz yani. Biliyorsunuz bu tabloyu ben çizdim arkadaşlar. Bu önceden bir reklam panosuydu. Bunu ben çöpte buldum. Ee, ondan sonra onu düzelttim, boyadım falan. Bu şekilde Winx tablosu haline getirdim. O yüzden bu tablo benim için çok özel. Şöyle uzaktan bakayım, güzel gözüküyor. Bence gayet tatlı duruyor. Evin bütün havası değişti. O zaman şuradaki ayıcığımızı da şuraya mı koysak? Sanki ayıcıktan sonrası satenmiş gibi oldu. Ay o kadar güzel gözüküyor ki var ya.
Muhteşem oluyor. Hiç bu kadar güzel yapacağımızı düşünmemiştim bu arada. Sen?
Bence de.
Değil mi?
Çok güzel.
Şimdi o zaman buradaki tatlış tatlış peluşlarımızı da koymaya başlayalım arkadaşlar. Acaba televizyonu oraya mı koysak bunu?
Aa evet.
Öykünün üstüne koyuyorum. Umarım düşmezsin astronot adam. Bence çok güzel oldu. Hatta televizyonun yanına da bir şeyler koyulabilir bence.
Evet.
Ya bu çok korkunç bir şey. Bunu kapatsın arkadaşlar. Bu çirkin ve korkunç bir şey. Tavşan gibi şeyler koymak lazım. Bunu da şuraya koyabiliriz. Tamam. Bu da şeye sarılsın. Bunun ismi neydi? Bunun Turtles. Ne, neydi bunlar? Ay ismini unuttum bunların. Ninja kaplumbağalar.
Ninja kaplumbağa aynen.
Ninja kaplumbağaya sarılsın burada da. Vallahi aslında neredeyse yapacak hiçbir şey kalmadı değil mi? Bakayım.
Evet bence de. Şöyle bir bakalım mı? Wow.
Çok iyi. Sadece işte şuradaki boşluğu bilemedim ya. Bence ne yapalım biliyor musun? Şuradaki boşluğu şunlarla kaplayalım.
Evet.
Buradaki parçayla da şurayı kaplayalım.
Hı hı.
Ondan sonra da bitsin ya. Ondan sonra da Gamze'yi beklemeye başlayalım. Bütün evi kaplarsak çok uzun sürecek gibi geldi bana.
Evet.
O yüzden hemen dediğimi gerçekleştiriyorum.
Oraya da bir parça.
<laughs> Ama işte keşke şuralara, bak gözüm hep şuralara gidiyor arkadaşlar. Eğer bu videoya elli bin like gelirse Gamze'nin bütün salonunu kaplayacağım arkadaşlar. Umarım gelmez kanka, çok yoruluruz. Hepsini nasıl yapacağız?
Eyvah.
O zaman bunu ben saklıyorum. Geri kalanını. Aa bak bu da böyle çok kalın olmayan bir kısım. O kadar denk gelecek ki Gamze sanki bunu senin için göndermişler. Normalde bunun ölçüleri benim evim için alınmıştı. Evet oraya tam olacak.
Aa.
İnanamıyorum. Ha olmayacak. Olsun. Bence çok güzel oldu. Sen ne düşünüyorsun?
Bence de çok güzel oldu. Eve bir renk geldi.
Değil mi? Bence Gamze burayı asla değiştirmemeli bu arada arkadaşlar. <laughs> Gamze'ye ısrar edin, deyin ki sakın ama sakın Özgür ablanın yaptığı bu düzeni değiştirme diye ona baskı yapın ve sonsuza kadar artık salonunu bu şekilde kullansın arkadaşlar. Bence muhteşem. Bence hemen şurayı, koltukları falan düzelteyim. Ondan sonra da onun gelmesini bekleyeyim. Umarım bugün gelir, yoksa bu gece burada kalacağız Berna.
Evet.
Bir de bunlar var. Bunları unuttuk biz. Baksana.
Aa evet.
Boks eldivenleri ve aksesuarımız. Bunları nereye koyalım? Burası çok dolu oldu. Bence bu burada olsun. Galiba arkadaşımın başı ağrıyor arkadaşlar. Aferin içmiş ve diş ilacı içmiş. Bence muhteşem oldu. Bu da şöyle dursun. Tamam. Koltuğu düzeltelim. Evet arkadaşlar, yaptığım tasarımı nasıl buldunuz sizce? Nasıl gözüküyor? Bayağı bir yorulduk ama bence kesinlikle değdi diye düşünüyorum. O zaman şimdi Gamze'yi beklemeye başlayalım. Odayı da böyle genel olarak bir gösterelim size nasıl olmuş.
Arkadaşlar çok önemli bir şey unuttum. Niye bana hatırlatmıyorsunuz? Özgür abla hediyeyi koymayı unuttum. Niye kimse demedi? Bence ben bunu da şuraya şöyle koyayım. Bir de şurada pembiş bir şey gördüm. Burada da Öykücük var. Öykünün fotoğrafları var muhtemelen burada. Doğru mu? Evet. Çok tatlı. Bence Öykü buraya mükemmel uyum sağlıyor bu arada. O yüzden Öyküyü de ne yapalım? Öyküyü de şuraya koyalım hadi. O zaman değil mi?
Öykü görse bayılır yani.
Öykü burayı görse delirirdi gerçekten. Ben burayı zaten Öykü için yapmışım. Aa, bir de şurada pembe araba mı var? Bunu mu getirsek?
Aa evet, onunla.
<laughs> Ama içinde eşyalar falan var. Olsun ya, bence yine de çok güzel. O zaman artık beklemeye başlayalım. Asansörden gelme sesini duydum. Umarım odur. Şu an gözükmüyor ama. Ay kalbim nasıl atıyor? İlk defa bu kadar heyecanlandım. Çünkü bu sefer evi süsledim ya. Hani acaba beğenecek mi beğenmeyecek mi? Mesela duvar kağıtlarını bu şekilde kullanırsa beğenip çok şaşırırım. Çünkü beğenmeyebilir diye düşünüyorum yani. Beğenirse çok şaşırırım ve çok mutlu olurum. Eğer like atarsanız dediğim gibi bütün odasını, pardon bütün salonunu kaplarım ama. Şu an birazcık şey yaptım. Çok özensiz yaptım ama beğenmeyeceğini düşündüğümden yaptım. Kanka kapının önünde gel. <laughs> Kapının önünde. Sürpriz!
Şaka. Bir dakika.
Sürpriz!
Aşırı güzel olmuş salak.
Beğendin mi?
Ay çok güzel olmuş, yemin ederim.
Kanka gel otur bak.
Ay halı, bunu nasıl kaldırdın?
Bu kanka çok ağırdı bu arada.
Tek kaldırdım deme.
Tek başıma kaldırdım. Berna da diğerini sürükledi.
Aşırı güzel olmuş. Ben başıma kışkırtma mı?
Hayır kanka bilmiyorum.
Bence de bu kışkırtma olmamış yani.
Kışkırtma mı bilmiyorum.
Şu an sürpriz olmuş.
Bilmiyorum. Beğenmediysen kullanmayabilirsin ama bunlar.
Bir de pembe giymişsin.
Evet ve buraları da böyle süsledim.
Ay buralar da çok tatlı olmuş. Parçam.
Evet. Beğendin mi?
Şuna bayıldım.
Kanka yeni şarkımızı kutlamak istedim ve sana da bir hediyem var.
Ben sana gideyim, kışkırtma yapayım. Sen bana ne yaptın ya?
<laughs>
Hediye ne?
Sence?
Pembe. Pembe bir makyaj çantası malzemeleri.
Pembe değil bu arada. Ya hayır.
Mi? Başka bir şey mi?
Mm-mm.
Bu kutu şey ya, makyaj malzemeleri kutusu alınca ben öyle sandım.
Mm-mm.
Keşke ben de pembe giysem.
Buradan açabilirsin. Ama bilmiyordun ki.
Giyeyim geleyim mi?
<laughs>
Her şey pembe ya. Ben çok sarı kaldım şu an burada.
Tamam sen de pembe giy o zaman, ben sen de bunu aç.
Ne giyebilirim? Giyip geliyorum.
Hiç fark etmez, tamam.
Giyeyim mi?
Belki de bundan sonra artık kışkırtmaların sonu gelmiş olabilir inşallah Allah. <laughs> Artık birbirimize kışkırtma yapmayalım çünkü bilmiyorum, bence bu kışkırtma değil ya. Duvar kağıtlarını gerçekten yapıştırdım zannetti ama kızmadı. Kanka duvar kağıtlarını sökerken zorlanır mısınız? Ya ne kadar güzel.
Ben de giydim. En başta söyleseydim pembe giyinirdim.
Biz de poz verelim. Nasıl olmuşuz? O zaman hadi gel poz verelim.
Bence güzel oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar sökülüyor değil mi?
Kanka yapışkanlı mı? Bir şey değil mi? Aa, dur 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 duvarı sökersin.
Duvarı sökerim.
Beğenmedin mi?
Beğendim. Çok güzel de hani ömür boyu böyle Mehmet görünce sanki bir. Bana okey bu arada. Ben böyle yaşarım. Bu halıyı bu arada çok okey. Gel şunu koyalım hatta buraya. Ben bunu böyle kullanırım.
Koyabilir miyiz? Kullanır mısın?
Evet vallahi kullanırım.
Tamam.
Benim değil mi zaten?
Tamam.
Benim oldu sanırım buradaki her şey şu anda.
Evet, buradaki her şey senin aşkım. Sadece bir tek tablo bende kalmış.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Öykü bunlara bayılacak. Ama keşke Öykü olsaydı.
Evet, bu arada Öykü'nün evi de bulsaydı. Evet.
Gerizekalı niye söylemedim? Böyle bir şey yapıyordum.
Öykü babasıyla beraber herhalde.
Evet.
Of ya.
Annemdeler. Ya arkadaşlar neyse üzülme. Ben sana Öykü buraya geldiğinde fotoğraf çekip göstereceğim.
Olsun, ben de buraya Öykü'yü koydum. Ben sana Öykü'yü koymuştum.
Gerçekten çıldıracak bu videoyu izlediği zaman.
<laughs> Öykü bu videoyu gördüğün zaman biraz üzülürsün ama eğer annemler kaldırmazsa bunları.
Teşekkür ederim. Kaldırmam.
Kanka sökersen duvar yırtılır ama sökülür. Bir şey olur mu?
Ona Mehmet ne diyeceğim? Ya bak halı okey.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Bunlar okey.
Bak izle şimdi. üç, iki, bir.
Bir şey olmadı mı?
Aslında hayır, şey olmadı.
Bunu oraya neyle yapıştırdı?
Statik elektrikle yapışıyor. <laughs>
Oha şaka. Ben, ben gerçekten kör cahilim şu an. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. O da mı öyle?
Evet, hepsi, bunların hepsi öyle.
Doğru söyle.
Evet.
Bakacağım. Ben vallahi çok sevdim ya, inanmıyor musun?
Ben sen bizim yapmadım.
Ama sürprizimi açmadık daha. Gerçekten kötü bir şey yok değil mi?
Hayır.
Her şey çok güzel ya, bir şey böyle bir bozacak gibi geliyor bana şu an.
Bak görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar iyiyim ki altında bir kötülük var zannediyor. Gerçekten yok. O senin hediyen.
Ya teşekkür ederim.
<laughs> Korku içinde kötü bir şey var mı diye.
Arkadaşlar. Barbie.
Aşkım çünkü Barbie gibisin ve çok güzel bir şarkımız oldu.
Teşekkür ederim. İnşallah bize uğur getirir bence bugün.
Arkadaşlar şarkımız cumartesi günü Nette kanalında saat üçte yayında.
Saat tam üçte yayında.
İzlemeyi sakın unutmayın.
Şarkı hediyem hiçbir zaman unutamayacağım bir hediye oldu.
Görüşürüz.
Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Bay bay.
Bay bay.